Herkese merhaba, süper bir video ile yeniden sizlerleyiz. Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler yaşanacak? Boran iyileşecek mi, ayağa kalkabilecek mi? Alya döndükten sonra neler olacak? Alya ile Cihan ayrılıyor mu? Zerrin'i kaçıranlarla ilgili gerçekler ortaya çıktıktan sonra olaylar nasıl gelişecek? Ecmel, Boran'la ilgili gerçekleri öğrenebilecek mi? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor, kimler ayrılıyor? Ve en merak edilen soru, dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama videomuza geçmeden önce, Alya ile Cihan'ın ayrılmasını istemeyenler beğeni butonuna bassın bakalım, kimler Alya ile Cihan'ın mutlu olmasını istiyor? Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediğimiz her şey bir bir gerçekleşti. Sadakat, bir gece nezarethanede kaldıktan sonra serbest bırakıldı. Ama bu olayın ardından çok önemli gelişmeler yaşandı. Alya ile Sadakat arasında bir anlaşma yapıldı. Artık Sadakat, Alya'ya dokunmayacak ama ilerleyen bölümlerde bu iki isim arasında büyük çatışmalar yaşanacak. Sadakat'ın yapacağı kötülükler yine diziye damga vuracak. Her fırsatta Alya ile Cihan'ın ayrılması için elinden geleni yapacak. Yeni bölümlerde sürpriz olaylar izleyiciyi bekliyor. Alya'nın başına kötü olaylar gelecek. Zerrin'in kaçırılma olayında ise çok farklı bir gelişme yaşandı. Ve bu olayın ucu Ecmel'e dokundu. Gelecek bölümlerde bu konuyla ilgili sarsıcı gerçekler ortaya çıkacak. Nadim tüm gerçeği açığa çıkaracak. Ve onun sayesinde Ecmel hakkında bilinmeyenler gün yüzüne çıkacak. Nadim'in hamlesiyle Ecmel köşeye sıkışacak. Hamadan'ın babasına ulaşan Nadim, Ecmel'e büyük bir darbe vuracak. Ama iş bununla da bitmeyecek. Nadim ile Ecmel arasında büyük bir savaş başlayacak. Bu mücadeleye Demir de dahil olacak. Demir, Ecmel'in bu olaydaki rolünü öğrendikten sonra ona karşı cephe alacak. Zerrin'i kurtaran kişinin Demir olduğunu gördük. Demir kendi canını hiçe say. Herkese merhaba, süper bir video ile yeniden sizlerleyiz. Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler yaşanacak? Boran iyileşecek mi, ayağa kalkabilecek mi?
Alya döndükten sonra neler olacak? Alya ile Cihan ayrılıyor mu? Zerrin'i kaçıranlarla ilgili gerçekler ortaya çıktıktan sonra olaylar nasıl gelişecek? Ecmel, Boran'la ilgili gerçekleri öğrenebilecek mi? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor, kimler ayrılıyor? Ve en merak edilen soru, dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama videomuza geçmeden önce, Alya ile Cihan'ın ayrılmasını istemeyenler beğeni butonuna bassın bakalım, kimler Alya ile Cihan'ın mutlu olmasını istiyor? Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediğimiz her şey bir bir gerçekleşti. Sadakat, bir gece nezarethanede kaldıktan sonra serbest bırakıldı. Ama bu olayın ardından çok önemli gelişmeler yaşandı. Alya ile Sadakat arasında bir anlaşma yapıldı. Artık Sadakat, Alya'ya dokunmayacak ama ilerleyen bölümlerde bu iki isim arasında büyük çatışmalar yaşanacak. Sadakat'ın yapacağı kötülükler yine diziye damga vuracak. Her fırsatta Alya ile Cihan'ın ayrılması için elinden geleni yapacak. Yeni bölümlerde sürpriz olaylar izleyiciyi bekliyor. Alya'nın başına kötü olaylar gelecek. Zerrin'in kaçırılma olayında ise çok farklı bir gelişme yaşandı. Ve bu olayın ucu Ecmel'e dokundu. Gelecek bölümlerde bu konuyla ilgili sarsıcı gerçekler ortaya çıkacak. Nadim tüm gerçeği açığa çıkaracak. Ve onun sayesinde Ecmel hakkında bilinmeyenler gün yüzüne çıkacak. Nadim'in hamlesiyle Ecmel köşeye sıkışacak. Hamadan'ın babasına ulaşan Nadim, Ecmel'e büyük bir darbe vuracak. Ama iş bununla da bitmeyecek. Nadim ile Ecmel arasında büyük bir savaş başlayacak. Bu mücadeleye Demir de dahil olacak. Demir, Ecmel'in bu olaydaki rolünü öğrendikten sonra ona karşı cephe alacak. Zerrin'i kurtaran kişinin Demir olduğunu gördük. Demir kendi canını hiçe say. Sonra Cihan ve Alya arasında herkesi derinden üzen olaylar yaşanacak. İkili bir kez daha ayrılma noktasına gelecek. Ama bu kez ayrılmak isteyen kişi Cihan olacak. Boran iyileştikten sonra Cihan, Alya'dan uzak durmak isteyecek. Fakat Alya, Boran'la birlikte olmayı reddedecek ve kalbini yine Cihan'dan yana seçecek. Yaşanan bu karmaşık olaylardan sonra Boran ve Cihan sık sık karşı karşıya gelecekler. Uzak Şehir dizisinin son bölümlerinde Sadakat'in yaptıkları herkesi şoke etti. Şimdi ise izleyicilerin aklındaki en büyük soru: Sadakat tutuklanacak mı? Ama ilerleyen bölümlerde öyle bir sürpriz yaşanacak ki dizinin yönü tamamen değişecek. Bir sonraki bölümlerde Cihan, hayatını altüst edecek bir gerçekle yüzleşecek. Gerçek annesinin Sadakat olmadığını öğrenecek. Ve Cihan'ın annesinin aslında bambaşka biri olduğu ortaya çıkacak. Bu gerçeği öğrendikten sonra Cihan, annesini bulmak için elinden geleni yapacak. Bu süreçte Sadakat ve Cihan arasında çok farklı, çok duygusal olaylar yaşanacak. Ve sonunda Cihan'ın gerçek annesi güçlü bir karakter olarak diziye dahil olacak. Cihan'la ilgili gerçekler ortaya çıktıkça Alboralar'da herkesi şaşırtan gelişmeler yaşanacak. Uzak Şehir'in yeni bölümlerinde izleyicilerin en çok merak ettiği konulardan biri Boran'ın iyileşip iyileşmeyeceği ve karakterin dizide devam edip etmeyeceği. Önümüzdeki bölümlerde Boran uyanacak ve iyileşecek. Ama bu iyileşmeyle birlikte olaylar çok farklı bir hal alacak. Yine de sevindirici haber şu: Alya ve Cihan ayrılmayacaklar, boşanmayacaklar. Her şeye rağmen aşkları ayakta kalacak. Fakat Boran'ın ayağa kalkmasıyla birlikte herkesi şaşırtan, sarsıcı olaylar yaşanacak. Yeni bölümlerde Baybars ailesi Boran'ın yaşadığını öğrenecek. Sonrasında ise Ecmel de bu gerçeği fark edecek. Ve en büyük şok tam da o anda gelecek. Ecmel ve Boran baba oğul olduklarını öğrenecekti. Dizinin ilerleyen bölümlerinde izleyiciyi şoka sokacak yeni bir savaş başlayacak. Boran taraf değiştirip Ecmel'in safına geçecek. Şahin ise Cihan'ın yanında yer alacak. Ve bu dört isim arasında büyük bir mücadele başlayacak. Boran tamamen taraf değiştirince olaylar hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir yöne sürüklenecek. İhanetler, duygular, intikamlar, her şey iç içe geçecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.